Anneciğim her şey o kadar lezzetli olmuş ki ellerine sağlık. Afiyet şeker olsun benim balıma. Abla öğretmenimiz bize yeniden bir ödev verdi ama senin bilgisayarını kullanarak yapmam gerek. Olur tabii ki ama umarım yine ödev yapacağım diye oyun oynamazsın. Aa ne kadar ayıp ablacığım, ben ne zaman öyle bir şey yaptım? Daha iki gün önce. Ödev yapmak için bilgisayarı ödünç aldın ama geldiğimde oyun oynuyordun. Tamam ablacığım, özür dilerim onun için. Yani o bir anlık bir şeydi. Hem gerçekten ben sabahtan beri ödev yapıyordum. Sen odaya girmeden iki dakika önce oyunu açmıştım. Sonra sen girdin. Babacığım, şu yeni açılan A V M'ye çok büyük bir ayakkabı mağazası gelmiş, biliyor musun? Öyle mi? Evet baba, o kadar büyükmüş ki içinde de çok fazla çeşit varmış. Bir arkadaşım annesi götürmüş oraya. Bir sürü çeşit olduğunu söyledi. Baba biz de gidebilir miyiz? Hem benim ayakkabım zaten yoktu. Yani yaz ayına girdik ya, kendime yazlık bir ayakkabı alırım, olur mu? Kızım ayakkabı alırız sana tabii ki ama A V M'lere gidemeyiz. Koronavirüs varken A V M'lere gidersek bu çok tehlikeli bir davranış olur. A V M'lerdeki havalandırmaları biliyorsun. Orada bulunmak çok tehlikeli, gidemeyiz. Ama baba zaten maske takmayacak mıyız ya? Bir de sürekli dezenfektan kullanırız. Bu sefer de ellerimizde de hiç mikrop olmaz. E zaten maskemiz de var. Ağzımızdan burnumuzdan da mikrop girmez. Baba lütfen lütfen. Oraya gitmeyi o kadar çok istiyorum ki. Olmaz kızım. Yok ya. Kızım istersen birkaç gün sonra çarşıya gideriz. Orası açık alan olduğu için risk daha az. Oradaki ayakkabıcılardan istediğin ayakkabıyı alabilirsin. Ya ama ben o A V M'deki ayakkabıcıya gitmek istiyordum. Hmm, hiç mi gidemeyiz ya, hiç mi? Hayır kızım, dediğim gibi böyle bir dönemde A V M'lere giremeyiz. Peki. Allah Allah, sen bu kadar çabuk vazgeçen biri değilsin aslında Karamel. Ablacığım zaten vazgeçmedim ki. Sadece aklımda bir plan var. <laughs> Onu uygulayacağım. <laughs> Kızlar siz kardeşinizle biraz oynayın. Ben de o sırada bulaşıkları falan halledeyim, tamam mı? Tamam anneciğim, gözün hiç arkada kalmasın. Karamel, sen söyle bakalım şu aklındaki plan neydi? Hmm, hemen anlatayım ablacığım. Madem bu işin hiç oluru yok, ben de babamla annemi o kadar çok sıkıştıracağım ki artık benden bakıp kabul etmek zorunda kalacaklar. Hmm, sen sanki bu planı birkaç kez benim üstümde de uyguladın. <laughs> Evet ama işe yarıyor. O kadar fazla söylemiştin ki en sonunda kabul etmek zorunda kalmıştım. Annem ve babam da aynı senin gibi olacaklar işte. Peki madem, kolay gelsin sana. <laughs> Teşekkürler. Baba, şu ayakkabıcıya acaba gitsek mi? Hayır. Baba, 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 Baba. Ne olur. Lütfen. Lütfen. Ne olur. Ne olur. Gidelim ne olur. Lütfen. Baba, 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 baba. Canım babam benim, lütfen ne olursun. O ayakkabıcıya gitmeyi çok istiyorum. Ay tamam kızım tamam. Anladığım kadarıyla seninle başa çıkamayacağım. Hadi hazırlan bari. Annene de söyle hemen çıkalım. Ya benim canım babam. Canım babam, çok teşekkür ederim. Anne, anne. <laughs> Anneciğim maskelerinizi takmayı unutmayın. Evet kızım, maske kutusu arabada. Orada takacağız inşallah. Abla keşke sen de gelseydin. Sana da ayakkabı alırdık. Yok yok, siz gidin güzel güzel ayakkabınızı alın gelin. Hem birinin kurdeleyle ilgilenmesi gerek. Peki ablacığım, sen bilirsin. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Hoş geldiniz. Size iki tane sorum var. Birincisi babam nerede? İkincisi alışveriş torbalarınız nerede? Baban arabayı park ediyor kızım. Ay çok yoruldum dışarıda. Biraz oturayım ben. Abla alışveriş torbalarımız yok çünkü dayanamadım ve ayakkabımı alır almaz giydim. <laughs> O kadar harika bir ayakkabı ki. Abla biliyor musun, aldığım ayakkabı o kadar müthiş ki. Çok çok harika müthiş bir ayakkabı. Üstünde pembe pullar var. Pulların tersini çevirince mor oluyor. Sonra ayakkabının ucunda bir tane böyle mor simli yıldız var. Onun yanında da küçük yıldızlar var. O kadar tatlı ki. Hadi gel sana göstereyim. Ayakkabı kapının önünde. Çok isterim görmeyi ama şu an işim var. Anneme mutfakta yardım etmeliyim. Ayrıca kurdeleye de yemek yedirmem lazım. Ya abla ama ne olur gel. İki dakikada gösteririm. Tamam birazdan geleceğim, söz veriyorum. Şimdi annemin yanına gitmeliyim. Öf ya. Ablacığım hadi artık, yarım saattir seni bekliyorum. İşlerim bitmedi mi? Aslında hala yapacak birkaç bir şey var ama hadi göster bakalım sen. Yaşasın yaşasın. Hadi gel kapının önüne çıkalım, ayakkabılarım orada. İşte ablacığım, tadam. Hani ayakkabı nerede? Burada işte. Ne? Ayakkabım nerede? Buraya mı koymuştun? E, evet, buraya, tam buraya koymuştum. Yani burada çıkarmıştım zaten. İçeri almadım ki. Belki annem içeri almıştır. Ona bir sor istersen. Evet olabilir. İnşallah öyle olmuştur zaten. Anne! Kızım bir şey mi oldu? Neden bağırıyorsun? Anneciğim benim ayakkabılarım kapının önünde değil. Dedim ki belki de annem içeri almıştır. Hayır kızım, ben geldiğimizden beri ayakkabılarına dokunmadım bile. Ama o zaman benim ayakkabılarım nerede?
Abla sen yaptın değil mi? Beni korkutmak için ayakkabılarımı alıp sakladın. Abla bak gerçekten çok korktum. Ama artık şu şakaya bir son verebilirsin. Çünkü hiç komik değil. Hayır ya ne şakası? Ben hiçbir şey yapmadım. Sahi mi? Neler oluyor burada? Bu gürültü de ne? Baba ayakkabılarım yok. Geldiğimde dışarı bırakmıştım ama şimdi yoklar. Anneme sordum, o da içeri falan almamış. Ayakkabılarım yürüyüp gittiler mi yoksa? Böyle bir şeyin olamayacağını sen de biliyorsun. Ama şu anda tek mantıklı açıklama bu. Olamaz, sanırım düşündüğüm şey olmuş. Ne olmuş baba? Ya değil mi? Yürüyüp gittiler değil mi? <laughs> Ayakkabıların... Sanırım ayakkabıların çalındı Karamel. Ne? Çalındılar mı? Kızım ayakkabılarını dışarıda bırakma diye seni çok uyardım. Dışarıda bırakırsan çalınabilir. Ama anne ben nereden bileyim çalınacağını? <laughs> Ayakkabılarım çalındı. Güzel pullu ayakkabılarım. Ya Karamel takma kafana bu kadar. Sonra gider yenisini alırsın. Değil mi? Değil mi babacığım? Gider yenisini alırız değil mi canım babam? Kızım ben uzun süre A V M'lere girmem, haberin olsun. Orası zaten çok tehlikeli bir yer. Senin zorunla gitmiştim. Ama bu saatten sonra A V M'lerin daha güvenli bir yer haline gelmesini beklemek zorundasın. En az iki ay. İki ay mı? <laughs> Keşke ayakkabılarımı dışarıda bırakmasaydım. <laughs>